Bu dersimizde net fotoğraflar çekmek için dikkat etmemiz gereken noktalardan bir diğeri olan I S O değerini mutlaka e, incelememiz ve kontrol etmemiz gerekecek. Öncelikle daha önceki derslerimiz içerisinde I S O değerinin bize mevcut sensör üzerindeki ışık hassasiyetini artırdığını belirtmiştik. I S O değerini artırmak bazı durumlarda hayat kurtarabilir. Fakat I S O değerini gereksiz yere artırmak veya makinenin I S O değerini artırdığımızda kullanma düzeyine kadar artırmak, yani her makinenin standart olarak düzgün kullanabileceği bir I S O değeri vardır. Bunlar yüksek olabilir veya orta seviyede olabilir. Siz kendi makinenizin I S O değerini sağlıklı bir şekilde kullanıp e, kullanmadan önceki değerlerine çektiğinizde herhangi bir sorun yaşamayabilirsiniz. Fakat bunun üzerine çıktığınızda mutlaka fotoğrafınızda e, kumlanmalar olmaya başlayacaktır ki bu hiç istenmeyen bir görüntü e, meydana gelecektir. Temel olarak I S O değerini ne kadar küçük kullanabiliyorsanız o kadar net fotoğraflar elde etmeniz e, dediğimizde yanlış bir e, söylem olmamış olur. Ekranda gördüğünüz gibi I S O değerini yüz, iki yüz, dört yüz, sekiz yüz, bin altı yüz ve üç bin iki yüz değerlerine çekildiği halini ve bunlara göre tabi diğer enstantane ve e, diyafram ayarlarının da ayarlandığını düşünürsek sadece I S O değerlerinin farklılığından dolayı ekranlardaki resimlerdeki e, kumlanmayı rahatlıkla görebiliyoruz. Bu sebeple mevcut en düşük seviyede e, kullanmanız çok doğru bir davranış olacaktır. Bu sebeple fotoğraf çekmeden önce I S O değerlerini mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor.